üç, beş ve yedi numaralı slaytların olması gerekiyor. Öncelikle elektrikli üç teker projemizin avantajı çevreyi kesinlikle kirletmemesi. Bu bizim vizyonumuz. Buraya gel. Şuna bak.
Aranızda mesafe olsun Sonam. Şu anda elimde ne olduğunu görüyorsun değil mi? Hmm.
Gördün değil mi?
Evet, görmemek mümkün mü? Elinde kocaman bir oklava tutuyordu.
Oklava mı? <sighs> Sonam, sana slaytları gösteriyorum. Aklın nerede senin?
Oklava, a, a, demek istediğim e-posta. Neden bana onları e-postayla göndermiyorsun?
Bu boşuna vakit kaybı olmaz mı? Nasılsa buradasın bak işte. Buraya gel.
Hayır, oraya gelemem. Sana onu e-postayla gönder dedim. Ah, aslında demek istediğim, ofiste o kadar çok çalışanın var. Boşuna mı onlara maaş veriyorsun? Birine söyle göndersin.
Affedersin, sen bana emir mi veriyorsun?
Keşke Bay Dalmia ona merhem sürmemi kabul etse.
Dün gece çok iyi uyuyamadım da. Haklısın, gevezelik ettiğimin farkındayım. Özür dilerim.
Sorun değil. Üzülme.
Yeterince çalıştınız Bay Dalmia. Yeterince çalıştınız Bay Dalmia. Yani sürekli masa başındasınız. Çalışmaya biraz ara verseniz diyorum. Öyle değil mi abla? Bence bu kadar çalışmak sağlığın için çok zararlı. Dinlendikten sonra çalışmaya devam edebilirsin. Evet. İşte.
Bu da ne? Çabuk çıkar onu buradan.
Savi, bu babaannemin bitkisel ilacı değil mi? Burada ne işi var?
Bu pis kokudan ölmektense acıdan ölmeyi tercih ederim.
Bu sayede çok çabuk iyileşirsiniz Bay Dalmia. Bir kez olsun deneyin.
Bak Savi, müşteriyle çevrim içi bir toplantım var. Hemen git yoksa bu pis koku yüzünden kaçar.
Toplantı mı? Çevrim içiydi, öyle değil mi Bay Dalmia? Bakın, bundan iyi tedavi bulamazsınız. Bir düşünün bence.
Düşündüm de hayır. Hadi onu dışarı çıkar.
Bundan emin misiniz?
Evet evet eminim.
Ama sağ eliniz olmadan hiçbir çeke, sözleşmeye imza atamayacağınızı da anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bileğiniz iyileşmezse yaklaşık olarak on bir milyon rupilik bir zarara uğrama ihtimaliniz var. Ve bu gerçekten hatırı sayılır bir rakam.
Ne?
Bunu ben söylemiyorum Bay Dalmia. Yaptığım hesaplara göre böyle. Buraya iyi hazırlanarak geldim. Bekleyin. İşte burada. Şirketin başındaki kişinin sağ bileği işe yaramazsa işler nasıl yolunda gider, değil mi?
Aslında çok doğru.
Değil mi?
Sen kafanın üstüne mi düştün?
Evet, kafa üstü düşmüş ve o günden beri böyle.
Dinleyin Bay Dalmia. Çocukluğumda kafa üstü düşüp düşmediğime dair bir kanıt yok. Ama elimde iki hafta daha bu şekilde devam ederseniz hisse fiyatlarının düşebileceğine dair kesin ve su götürmez bir gerçek var.
Hisse fiyatları mı?
Evet. Bakın, sizin için onu da araştırdım. Bence iyi düşünün. Şirketinizin hisse fiyatlarının düşmesini istemezsiniz.
Hayır.
Hayır. O zaman
Tamam. Ama bu koku iğrenç.
sadece ben sürene kadar devam edecek. Ama kuruduktan sonra kesinlikle kokuyu duymayacaksınız.
Öyle mi? Nasılsa zaten bayılırım değil mi?
Aslında bunun için de bir çözümüm var. Bekleyin.
Size kolay gelsin. Önemli, buna bakmalıyım.
Bitti.
Bitti mi? Gidebilirsin.
Tamam, gideceğim. Biraz sabırlı ol. Ama ondan önce sana yemeğini yedirsem iyi olacak.
Dinle, yemeğimi kendi ellerimle yerim.
Öyle mi? Gerçekten yemeğini ellerinle yiyebilir misin?
Evet.
Düştü. Lütfen onu alır mısınız? Eğer onu yerden alabilirseniz, o zaman yemeğinizi de rahatlıkla kendi başınıza yiyebilirsiniz. Hadi alın.
Tamam, sen yedir. Saavi, evde sürekli bir şeyler yapıyorsun. Çatri Prasad'ı bir araya getirerek sana yaptığım bu iyiliğin karşılığını ödemeye çalışıyorsun. Bu yüzden bunları yapıyorsun. Öyle değil mi? Hadi söyle bana Saavi.
Evet Bay Dalmia. Zaten bunun başka ne sebebi olabilir ki? Hem mecbur kalırsak demiştik, öyle değil mi?
Borçlarımızı ödeyeceğiz.
Evet.
Güzel. Yemeği yedir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.